Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Kartal Yenilenebilir Enerji hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. Öncelikle yasal sorumluluk metnimizi okumanız gerekiyor. Hemen hissemizin grafiğini açalım. Hissemizin grafiğini açtıktan sonra hemen grafiğimizde iki bin yirmi üç yılının beşinci ayına, yani son rally başlangıç dönemimize gidiyoruz. Hissemizin neler yaptığına bir bakacağız. Cetvelimizi aldık. O günden bugüne kadar iki yüz seksen yedi gün, e, ilerledik ve yüzde üç yüz seksen yedi oranında bir yükseliş yaptığını gördük. Daha sonra tabii ki hissemiz düşüyor. E, son günlere gelecek olursak, son günlerde hissemiz ne yapmış? onuncu ayın on beşine cetvelimizi koyuyoruz ve bugüne kadarki en yüksek zirvesine geliyoruz. yirmi dokuz gün içerisinde hissemizin yüzde otuz iki oranında yükseliş yaptığını görüyoruz. Cetvelimizi biraz daha ilerletip bugüne getirdiğimiz zaman bu yüzde otuz ikilik yükselişin yüzde on beşe kadar düştüğünü de görüyoruz maalesef. Hissemizin isterseniz, e, son günlerde yaptığına ve yapacaklarına, e, bakmadan önce bir de bilançosuna göz atalım. Hissemizin bilançosunu açıyoruz. Bilançosunda her şey, e, çeyreklik FAVÖK hariç, e, iyi görünmekte. Özellikle net dönem karımız yüzde altı yüz on sekiz oranında yükselmiş. Satışlarımız da yüzde elli beş oranında artmış. Öz kaynakları da artırmışız. Çeyrekliklerde de gayet iyi durumdayız. Yani hissemizin bilanço verileri gayet güzel. F K değeri de on rakamının altında. Fakat F D bölü FAVÖK birazcık yüksek kalmış. R S I seviyemiz alım fırsatına, e, alım seviyesine daha yakın görünmekte. Yani hissemizin finansal yapısında, e, pek bir sorun görünmüyor. Bu bilgiler ışığında son döneme bakacak olursak, hissemizde indikatörlerimiz ne zaman bize sat sinyali veriyor? on ikinci ayın on dokuzunda. Aralığın on dokuzunda bir sat sinyali gelmiş. O günden sonra hissemiz tekrar bir yükseliş emaresi maalesef gösterememiş. Şurada iki tane uzun, e, yeşil, e, mum çubuğunu görüyorsunuz. Burada aslında bizim iki indikatörümüz, e, nihayetinde bir al sinyali vermekte. Fakat üçüncü indikatörümüz olan bu sağlamcı dediğimiz indikatör buradaki yükseliş hacmini çok beğenmemiş. Ki zaten, e, buradaki zirve sizi aldatmasın. Hissemiz buradan aşağıya tekrar düşmüş. Bu kapattığı yer önemli. Kapattığı yere göre, e, al sinyali üçüncü indikatörümüz vermiyor. Ki vermemesinde de haklıymış. Daha sonra zaten devam edememiş. E, ve o günden beri halen bir yükseliş emaresi bulunmamakta.
Şimdi hissemizin kapanış seviyesine bir bakıyoruz. Kapanış seviyesine bir çizgi koyduk. Ve o çizginin geçmişte nereye değdiğine bir bakacağız. Önemli bir yere değiyor mu, değmiyor mu? Şimdi çiz, kapanış seviyemiz yirmi yedi virgül kırk. Daha önce e, iki kere buraya bir temas e, yapılmış. Ne zaman? Birinci ayın ortasında. Ve daha sonra tekrardan bir temas on ikinci ayın yirmi dördünde e, yapılmış. Bundan dolayı zaten küçük bir tepenin de zirvesi konumunda. Bundan dolayı arkadaşlar hissemizin pazartesi günkü seans açılışında bu mevcut konumundan yukarıya gitme ihtimali var. Kesinlikle yukarıya gidebilir. Ama ihtimaller biter mi? Bitmez. E, maalesef aşağıya gitme ihtimali de bulunmakta. Aşağıya gittiği takdirde hissemiz yirmi altı virgül yetmiş bir seviyesine kadar düşebilir. Daha da aşağılarda bir seviye şu an belirtmek istemiyorum. Düşeceğini çok öngörmüyorum. Yani düşse düşse yirmi altı virgül yetmişe yetmiş bire düşer gibi. E, ama e, bulunduğu konumda önemli, önemli bir konum olduğundan dolayı e, hemen pazartesi günü endekste pozitif olacak olursa hissemizin yukarıya gitme durumu daha yüksek gibi gözüküyor. Evet, kanalımıza halen abone olmamış arkadaşlar varsa abone olabilirler. E, analizlerimizi oldukça hızlı e, bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Sizler için sözü çok fazla uzatıp zamanınızı da almak istemiyoruz. E, bunun dışında katıl üyeliklerimizi de inceleyebilirsiniz. Beğen linkine de tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.